Merhaba arkadaşlar. Ceylin Azra'nın Tatlı Dünyası kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ben daha çok küçük olduğum için oruç tutmuyorum. O yüzden sizlerle birlikte bir günlük nasıl kahvaltı hazırladığımı çekiyorum. Şimdi ekmeklerimi aldım arkadaşlar. Kendime sandviç yapacağım. Kalp bir tane olacak. Bunu kesmek için bunları üst üste koydum. Bıçak kullanırken dikkat edin. Pek olmadı arkadaşlar. Çok minnak bir şey oldu. Arkadaşlar ben bunu biraz düzenli yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, çok kolay oldu. Önce bir yuvarlak kesip sonra köşeleri kestim. Şimdi bu ekmeğimi de yaparken sizlere göstereceğim. Bu şekilde arkasını çeviriyorum. Ve bir yuvarlak kesiyorum. Tabii bu yuvarlağımız biraz küçük oldu. Şuradan da şu şekilde kesip yuvarlağımızı çıkartıyoruz. Biri küçük biri büyük olacak sanırım. Bir saniye arkadaşlar. Ben bunu da yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, yuvarlağımızı kestik başka bir ekmekten. Kalanını köşeye koydum. Şimdi bunu yaparken buralardan şu şekilde kesiyoruz. Sonra buradan bir üçgen atıyoruz ve kalbimiz hazır. Şimdi bunun içine koyacağım malzemeleri çıkartacağım. Evet arkadaşlar, kaşar koyacağım. Başka şeyler de koyacağım ama önce kaşarımı kalp şeklinde keseceğim. Evet arkadaşlar, şimdi kalbimizi buradan çıkartıyoruz. Burayı çıkartalım. Şurası oldu yani. Şu şekilde koydum. Ve şu üçgen yerinde kesiyorum. Aldım burada. Şimdi şurayı da kesip ve burayı da kesip çıkartıyorum. Şurayı hemen düzeltiyorum ve içine koyuyorum. Tabii daha bir şeyler koyacağız arkadaşlar.
Şimdi mi koyacağım?
Evet arkadaşlar, birazcık da pastırma koyacağım. Böyle kalbimin içine koydum. Geri kapatıyorum.
Ben birazdan geliyorum, bir saniye. Evet arkadaşlar, domates getirdim. Şimdi içine domates koyacağım. Domatesimi ortadan ikiye böleceğim. Şu şekilde bölelim. Hemen bölündü zaten. Arkadaşlar, bıçak çok sivri olduğu için annemden yardım aldım. İnce ince kesmesi için. Ve kestik. Evet arkadaşlar. Şimdi bu dilimimizi koyuyorum. Şu şekilde ve kapatıyorum. Arkadaşlar, birinci yemeğim hazır. Şimdi kendime Kellogg's hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi burada kalpçik sandviçim hazır. Krem peynirim hazır. Şimdi Kellogg'sumu hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi sütümüzü ve Kellogg'sumuzu koyuyoruz. Dolaptan sütü çıkarttım. Şimdi sütümü koyacağım. Şu şekilde. Çok süt koymuyorum çünkü artıyor süt. Bunu hemen dolaba koyuyorum. Ve Kellogg'sun içine ilave ediyorum. Evet arkadaşlar, Kellogg's'umu da ilave ettim. Yemeğim hazır arkadaşlar. Buradan hemen kaşık da alıyorum. Kaşık da aldım. Şu şekil bir kaşık içine attım. Arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Yeni videolarda görüşmek üzere hepiniz. Hoşçakalın. Bu arada arkadaşlar, 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.